Hepimiz lise ya da üniversite yıllarında insanın oluşumu ile ilgili bilgiler öğrenmişizdir. Buna göre ilk başlarda bir et parçası halindeki embriyo zaman içinde şekillenmekte, hücrelerin bir bölümü kolları, bir bölümü iç organlarını, bir bölümü ise gözleri oluşturmak üzere ayrılmaktadır. Her hücre gideceği yeri, hangi organı oluşturacağını, ne kadar çoğalacağını, ne zaman duracağını bilmektedir. Fakat Profesör Doktor Ahmet Noyan'ın Yaşamda ve Hekimlikte Fizyoloji isimli kitabındaki bilgiler bize embriyonun şekillenmesi sırasında bir başka hayranlık uyandırıcı bilgiyi vermektedir. Bir embriyonun çeşitli organlarına ait hücreleri ortamdaki kalsiyum miktarını azaltarak ayırsak, daha sonra çeşitli organlara ait bu hücreleri elverişli bir ortamda iyice karıştırsak, bu hücreler tekrar birbirleriyle temas ettiklerinde aynı organlara ait hücreler birbirlerini tanırlar ve her organa ait hücreler ayrı kümeler teşkil ederler. Yani hücreleri ilk önce birbirinden ayırıp sonra tekrar birleştirsek aynı organı oluşturacak olan hücreler birbirlerini tanıyacak, tekrar birleşeceklerdir. Peki ne beyne, ne sinir sistemine, ne de göze kulağa sahip olan bu hücreler birbirlerini nasıl tanımaktadırlar? Çeşitli moleküllerin bir araya gelmesiyle oluşan bu akıl, bilinç sahibi olmayan varlıklar diğer hücreler arasında kendi türünden olan hücreyi nasıl seçebilmektedirler? Daha sonra birlik olup bir organı oluşturacaklarını nereden bilmektedirler? Şuursuz moleküllerin sergiledikleri büyük şuurun kaynağı nedir? Bu şuurun kaynağı tüm kainatı yoktan var eden, alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki sen yücesin. Bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yok. Gerçekten sen her şeyi bilen, hüküm ve hikmet sahibi olansın.